Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle bir limit sorusu paylaşacağım. Sınava artık kısa bir süre kaldı. Umarım hepiniz TYT konularınızı halletmişsinizdir. TYT konularınızı halledip bol bol soru çözmeyi ihmal etmeyin. AYT konularında hem konu çalışın hem soru çözün. Günde 8 saat çalışmaya özen gösterin. Yani şu tarihlerden sonra artık günde 8 saatin altına düşmemeye özen göstereceğiz. Okula giden arkadaşlar için belki bu kadar çalışmak birazcık daha zor olur ama uykumuzdan kısacağız, yemeğimizden kısacağız, telefonu elimizden bırakacağız, bol bol soru çözeceğiz, ders çalışacağız. Sorumuza bakalım. Sorumuzda bize ne diyor? Bir limit sorusu arkadaşlar. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Limit x giderken 3'e fx eksi gx limitinin değeri var olduğuna göre. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. Kimin limiti varmış? X giderken 3'e fx eksi gx'in limiti varmış. Buna göre gx hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar daha önceki soru çözümlerde de bunu dile getirmiştim. Eğer bir noktada fx'in limiti varsa, gx'in de limiti varsa o noktada fx ile gx arasında yapılacak 4 işlemin de limiti olur. Ama bir noktada fx eksi gx'in ya da artı gx'in ya da bölü gx'in ya da çarpı gx'in limit değerinin var olması fx ve gx'in limit değerinin var olacağı anlamına gelmez. Zaten burada görüyoruz fx eksi gx'in limiti var ama 3 noktasında bakın fx'in limiti yok değil mi? Çünkü ben grafikte soldan 3'e yaklaştığım zaman karşılığında 7, sağdan 3'e yaklaştığımda da karşılığında ne görüyorum? 10 görüyorum. Şöyle diyelim, fx için x giderken 3'e sağdan fx kaça eşitmiş arkadaşlar? 10'a eşitmiş. X giderken 3'e soldan fx değerimiz kaça eşit? 7'ye eşit. Benim istediğim gx'i çıkardığım zaman sağdan soldan limit birbirine eşit olsun istiyorum. Bir bakalım. Bakın A şıkkını ele alırsam. Şuraya A şıkkını yazalım. A şıkkı için değerleri. Şuraya B şıkkı için değerlerimizi yazarız. Sonra şuraya C şıkkı. Sonra buraya da D şıkkı şeklinde devam ederiz. Şuraya da E şıkkını yazarız. Şimdi hemen A şıkkının verilerinden başlayalım. A şıkkında diyor ki x büyüktür 3 ise x artı 1'i kullan. Yani bu ne demek? 3'e sağdan yaklaşırken x artı 1'i kullan. Gx'imizin değeri 10'du. Eksi fx'imizin değeri 10'du. Gx buradan 3 artı 1'den ne gelecek arkadaşlar? 4. Burası için 7 eksi 3 çarpı 2'den 6. Bunun sonucu 6, bunun sonucu 1 geldi. Birbirinden farklıdırlar. Dolayısıyla gx A şıkkındaki gibi olamaz çünkü limit yok. B şıkkına bakıyorum. 3x eksi 1 diyor. Burası 10 eksi 3 kere 3'ün 9, 1 çıktı 8. Burası 7 eksi 3 kere 2'nin 6, 1 çıktı 5. 10'dan 8 çıktı 2, 7'den 5 çıktı 2. Bakın ikisi eşittir. Burada limit vardır. Demek ki cevabımız ne olacakmış? B şıkkı olacakmış. Biz yine de diğer şıkları inceleyelim. Hepimizin aklına tam olarak yerleşsin. Yine fx değerim 10'du eksi 3 kere 2'nin 6, 4 ile topladım 10. Bakın şurası için 0 geldi. Burası 7 eksi 3, 3 daha 6 çıkardım 1 geldi. Farklı geldiği için limit yok. D şıkkını inceliyorum. 10 eksi G'ye buradan bakıyorum. Eksi 1'dir diyor. Artı 1 gelir 11. 7 eksi eksi 2'dir diyor. Artı 2 yapar. Burası da 9 oldu. Birbirinden farklıdır. Limit yoktur. E şıkkında gx eşittir x kare artı 1'dir diyor. 3 de buranın kritik noktası olmadığı için doğrudan 10 eksi 3'ün karesi 9, 1 daha 10 çıkardım 0. 7 eksi 3'ün karesi 9, 1 daha 10 çıkardım eksi 3. Farklıdır, limit yoktur diyebiliriz şıklarımız için. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.